Dünyada petrolün fiyatı bir yükseliyor bir düşüyor. Bu hareketlilik pompa fiyatlarına da yansıyor. Geçen hafta akaryakıta gelen zamların ardından bu hafta sıra indirimde. Petrolün varil fiyatının düşmesiyle birlikte bu gece yarısından itibaren mazot da bir lira elli beş kuruş ucuzlayacak.
Geçen hafta çıktı, bu hafta düşüyor. Mazota bu gece yarısı indirim gelmesi bekleniyor.
İnşallah gelir abi. Bu araba e, gün içinde hep çalışıyor. iki yüz lira mazot bile yetmiyor yani.
Bir çıkıyor, bir iniyor, bir çıkıyor, bir iniyor. Bari bir dengeye koysunlar da belli bir sabit olsun fiyat.
Dünyada Brent petrolün varil fiyatı bir iniyor bir çıkıyor. Bu durum pompa fiyatlarına da yansıyor. Geçtiğimiz hafta yüz yirmi dolara yükselen Brent petrolün fiyatı yeni haftaya düşüşle başlayarak yüz dört dolara kadar düştü.
iki yüz liralık alıyorum abi.
Ne alıyorsun?
Dizel. Haftalık bin lira harcıyoruz bu arabayı mazot. Mazot için yani.
Hal böyle olunca akaryakıtta indirim beklentisi oluştu. Sektör temsilcileri bu gece yarısından itibaren mazota bir lira elli beş kuruşluk indirim geleceğini belirtti.
Olması gerekiyor. Fiyatlar çok pahalı. Daha fazla bekliyoruz.
Ne kadarlık mazot aldınız?
yüz yirmi.
Şu anda bulunduğumuz istasyonda motorinin litre fiyatı yirmi üç lira altmış iki kuruş. Ancak gece yarısı gelecek indirimle birlikte motorinin litre fiyatının yirmi iki lira yedi kuruşa kadar düşmesi bekleniyor.
Mazot alıyorum. Dizel yakıt. bir lira elli beş kuruş çok bir şey fark ettirmiyor yani. Yükselme daha çok oluyor, düşme daha az oluyor.
Yani eski şeye gelmesi mümkün değil rakamlara ama en azından on iki on üç.
Ancak benzinde bu gece için herhangi bir indirim beklenmiyor. Fiyatlardaki hareketlilik ise sürücülerin kafasını iyice karıştırdı.
Bir akşam yatıyorsun, sabah bakıyorsun zam gelmiş. Öbür akşam yatıyorsun, bir bakıyorsun indirim olmuş.
altı ay içinde yirmi lira gelmiş zam. bir lira düşüyor. Düşmesin istemiyoruz ama yükselmesin.